Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda gene sizlere daha önce göstermediğim bir para kazanma sitesi göstereceğim. Bu siteyi de seveceksiniz arkadaşlar. Bu sitede anket doldurarak çok sağlam paralar kazanabiliyorsunuz. Sadece bir anket başına on beş veya yirmi lira arası para kazanıyorsunuz. Ve ödeme talebi için bir, bir miktara ulaşmanıza hiç gerek yok. Parayı direkt çekebiliyorsunuz arkadaşlar. iki üç görev yaptığımız gibi direkt ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Sitede arkadaşlar zaten çok fazlasıyla üye var ve çok fazla kişi de ödeme almış. Ben sizlere anket doldurarak para kazanacaksınız dedim ama sadece tek para kazanma yöntemi anket doldurarak da değil. Sitede çok fazla para kazanma yöntemi var. Reklam izleyerek olsun, reklamlara tıklayarak olsun, oyun oynayarak para kazanma olsun. Ama sitede en fazla para kazandıran şey anketleri doldurarak para kazanmak ve anketleri ücretsiz bir şekilde dolduruyorsunuz. Anketleri doğru şekilde doldurmanız yeterli arkadaşlar. Doğru şekilde doldurduktan sonra paranız direkt geliyor ve ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Şimdi zaten her şeyi detaylı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizlere bu siteyi de göstereyim. Çünkü çok işinize yarayacak bir site. Fiyatları da çok uygun ve tamamen gerçek takipçi alabileceğiniz bir site. Bu site sayesinde ister Instagram'dan para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. İster de isterseniz de takipçi satarak gene para kazanabilirsiniz. Yani bu siteyi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sadece takipçi de değil arkadaşlar. Beğeni olsun ya da paylaşım, yorum, istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz ve sadece Instagram platformu da değil, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok ve aklınıza gelebilecek çoğu platformda var arkadaşlar bu sitede. Hatta şimdi, hatta şimdi sizler için arkadaşlar bir servisi de deneyeceğim. Gelme hızını ya da nasıl takipçiler geliyor hepsini de görmüş olursunuz. Çünkü anlık olarak başlıyor bu servisler arkadaşlar ve takipçiler de çok sağlam, yani gerçek Türk takipçiler geliyor. Evet, şu an biz Bizden şifre de istemiyor. Sadece linkimizi istiyor. Şu an gördüğünüz gibi otuz bin yüz takipçim var. F beş de atayım, düşme de yok. Şöyle linkimizi kopyaladık. Buraya yapıştırdık arkadaşlar. İstediğiniz kadar takipçi atabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi ben kaç atayım? Şöyle üç bin üç yüz otuz üç yapalım. Aynen. üç bin üç yüz otuz üç adet takipçi atıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle üç bin atalım. Beğeni falan da atarız. Onları da size göstermiş olurum. Şu an siparişimizi verdik arkadaşlar. Evet, siparişimiz verildi arkadaşlar. Şu an siparişler bölümünden de kontrol edebiliyorsunuz. Benim harcanan tutarı da görüyorsunuz zaten. Ben bu site sayesinde takipçi satarak da para kazandım. Sizler de satarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. En ufak bir sıkıntı yaşarsanız bu site hakkında mesela destek talebi bölümü var. Buradan belirtebilirsiniz sıkıntınızı. Direkt hızlıca cevap verirler, yardımcı olurlar. Burada zaten WhatsApp numaraları da ekli. Buradan da ulaşabilirsiniz kendilerine. Çok önemli. İstediğiniz her şeyin fiyatını burada karşılaştırabilirsiniz. Mesela bu servis bir dakikada başlar. Bu servis on sekiz dakikada başlar demiş. Yani sizlerin işine yarar bu. Arkadaşlar bu bölümde de keşfet etkili beğeni hizmetleri var gördüğünüz gibi. Bu sayede keşfete düşerek tamamen gerçek takipçiler de kazanabilirsiniz. Bunları da deneyelim, hatta sizler de görmüş olursunuz.
Evet, bakalım neler var. Verdiği için keşfete düşürme oranı yüksektir. Şöyle sadece bizden gene linkini istiyor. Şöyle linki kopyaladık. Link bölümüne yazdık ve yüz adet gönderiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beğeniler de anlık olarak tamamlandı. beş yüz beş beğeni varken bir F beş attığım gibi direkt altı yüz sekiz beğeni oldu. Ve zaten burada bildirimleri de görüyorsunuz. Takipçi de tamamlanmış arkadaşlar. üç bin takipçi atmıştık. otuz bin yüz takipçimiz varken otuz üç bin yüz adet takipçimiz oldu. Takipçiler de beğeniler de çok hızlı bir şekilde başlıyor. Fiyatlar da uygun. Ben bu siteyi zaten açıklamaya ekleyeceğim. İsterseniz kullanabilirsiniz. İster takipçi satarak para kazanın. İster kendi hesabınızı geliştirin. Para kazanmanızı da açın. Evet, para kazanma sitemize de girdik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şimdi para kazanın yazıyor. Ve bunu her dilde yazıyor. Daha farklı dillerde de yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü bu yabancı bir site ama tüm ülkelere açık bir site yani. Tüm ülkeler, tüm ülkelerden kullanıcılar var bu sitede arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iki bin sekiz ve iki bin yirmi iki, yani on dört sene ve sizlerin güvenini kazanmak için arkadaşlar ödeme talebini de sadece iki dolar yapmış. iki dolar yaptığınız gibi ödeme talebi alabiliyorsunuz. Dolar olarak kazanıp T L olarak çekiyorsunuz. Ve görevler sizlere yüksek miktarlarda paralar kazandırıyor gene. Zaten şimdi tüm görevleri de inceleyeceğiz. Anket görevi olsun, her şeyi inceleyeceğiz. Forum bölümü de var. Onları da kontrol edebilirsiniz. Bu site hakkında konuşulan her şey yani. Site hakkında merak ettiklerinizi forum bölümünde görebilirsiniz. Zaten kayıt olmak da ücretsiz bir şekilde. Hiçbir bilgi falan girmenize de gerek yok. Sadece sıradan şeyler. Burada gördüğünüz gibi kullanıcı adı, şifre, e-posta yönlendiren, doğum yılını istemiş. O da sizin on altı yaşından büyük olduğunuzu kanıtlamak için arkadaşlar. Zaten on altı yaşından büyük değilseniz bile siz gene doğum yılını iki bin falan yapabilirsiniz. Gene öyle kayıt olursunuz. Pek sıkıntı yaratmaz size. Evet, şu an giriş yaptığımız gibi arkadaşlar görüyorsunuz yan tarafta ankete başla bu kadar para kazan. Ankete başla bu kadar para kazan. Burada reklamları görüntüle. Burada da ödemeniz. Buradan ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Ve sadece iki dolara ulaştığınızda direkt ödeme talebi bölümü açılıyor burada zaten. İstediğiniz gibi ödeme alabiliyorsunuz. Burada da reklamını yapmak bölümü var. Bu siteyi kullanan diğer kitle de zaten reklam yaptırmak için kullanıyor. Ama reklamı yaptırmak için para ödüyorlar bu siteye. Sizler de o reklamlara tıklayarak ya da o anketleri doldurarak para kazanıyorsunuz. Böylece iki tarafta kazanmış oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada yazan yazıyı da görüyorsunuz. Şu an sadece bir reklama tıkladım ve direkt ödeme otomatik olarak yatırıldı. Hatta şöyle F beşte atalım. Evet, hesaba da yansıdı. Burada reklamlara tıklama bölümü de var arkadaşlar. Ve bu reklamlar günlük olarak yenileniyor. Mesela bugün saat on yedide yenilenecek. Şu an saat on dört. Yani tam üç saat sonra arkadaşlar bu gene yenilenecek reklamlara tıklama bölümü.
Burası da oyun bölümü arkadaşlar. İstediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. yirmi dört saat içinde yüze kadar oyun oynayabilirsiniz demiş burada. Ve her oyundan da ayrı ayrı para kazanacaksınız arkadaşlar. Bu oyunları sadece iki dakika oynamanız yetiyor. Onu da burada belirtmişler. Şimdi oyuna bastığınız gibi bir oyun açılıyor ve oyunu oynayarak para kazanmaya başlayabiliyorsunuz gene arkadaşlar. Evet, şimdi oynaya bastık. Gördüğünüz gibi gelen oyunları görüyorsunuz arkadaşlar. Gene zevk alacağınız oyunlar ve sizlere para kazandıracak oyunlar. Bu bölümde en fazla para kazanabileceğiniz bölüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir tane görevi yaparak bir dolar kazanabiliyorsunuz ve bu görevi yapmak tamamen ücretsiz. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şey, cevaplar verirken e, biraz yavaş olmalısınız arkadaşlar. Soruları dikkatlice oku- okumanız gerekiyor. Çünkü burada da zaten belirtmişler. Gördüğünüz gibi soruları dikkatli okumamak, çok hızlı cevap vermek, doğru olmayan veya anlamsız veya çelişkili veya rastgele cevaplar vermek görevinizi reddeder. Yani sizlere para kazandırmaz böylece. Mesela şurada göstermişler, bir anket size elli sent ödüyorsa on sekiz dakika sürmeli bu anket demişler. Örneğin burada elli sent ödeyen işte bu var arkadaşlar. İşte bu var arkadaşlar, elli iki sent ödüyor. Mesela bu anketi siz on sekiz değil on dokuz dakikada bitirirseniz her her şeyi doğruca tamamlamış olursunuz. Size tam para yatar ve direkt ödeme talebi de oluşturabilirsiniz. Zaten bu sitede fazla bir paraya ulaşmanıza gerek yok ödeme talebi oluşturmak için. Bu bölümden de sağlam para kazanabilirsiniz. Ve daha sonra da bu ve daha sonra da bu bölümden ödeme talebi oluşturursunuz arkadaşlar. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.